Herkese merhaba. Yine süper bir video ile sizlerleyiz. Gönül Dağı, yeni bölümde neler yaşanacak? Cemile ölüyor mu? Cemile, Gönül Dağı dizisinden ayrılacak mı? Çetin ve Esra arasında neler yaşanacak? Ramazan, Gönül Dağı dizisine geri dönecek mi? Dizimizden kimler ayrılıyor? Kimler katılıyor? Ve Gönül Dağı, sezon sonunda final mi yapacak? Hepsi ve çok daha fazlası bu videomuzda. Ama videomuza geçmeden hemen önce, Cemile'nin ölmesini istemeyenler, o güzel insan diziden ayrılmasın diyenler, videomuzu hemen beğensin. Şöyle bir görelim, kimler Cemile'yi gerçekten seviyor. Geçtiğimiz analiz videolarımızda söylediklerimiz, bir bir gerçekleşti ve Taner'in kurtulduğunu gördük. Sizlere, Taner'i kurtaracak kişinin Çetin olacağını söylemiştik. Hatta, Çetin'in çok iyi bir karakter olacağını ve yavaş yavaş düzeleceğini söylemiştik. Son bölümün o final sahnesinde, Süleyman Kaya ve Çetin sarılmasından sonra artık Çetin'le ilgili çok güzel olayların yaşanacağını göreceğiz. Ayrıca, Esra'nın yapacaklarından sonra Çetin daha da iyi bir insan olacak. Dizimizin yeni bölümlerinde Çetin'le ilgili de sürpriz olaylar gerçekleşecek. Gönül Dağı dizimizden hem ayrılan oyuncuların olacağını hem de diziye yepyeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Hazır olun, Gönül Dağı'na Karınca Baba geliyor. Evet, Karınca Baba karakterini ise Seda Yıldız canlandıracak. Karınca Baba, yüz doksanıncı bölümden itibaren dizimizin oyuncu kadrosunda yer alacak ve çok önemli bir karaktere hayat verecektir. Karınca Baba'nın gelmesiyle birlikte yine Gönül Dağı'nda herkesi duygulandıran ve herkesi bilgilendiren olaylar yaşanacak. Dizimizin bir sonraki bölümlerinde ise sürpriz vedalar gerçekleşecek ama dizimize yepyeni karakterler katılmaya devam edecektir. Ve gelelim merak edilen o asıl olaya. Cemile ölüyor mu? Cemile, Gönül Dağı dizisinden ayrılacak mı? Cemile'nin hastalığı ortaya çıktı. Veysel, Cemile'nin o kahreden hastalığını öğrendi. Hastaneye kaldırıldıktan sonra Cemile'nin durumunun daha da kötüye gittiği öğrenilecek. Ama, ama birkaç bölüm sonra Cemile ile ilgili güzel olaylar yaşanacak. Cemile'nin ayrılığıyla ilgili hiçbir haber ve bilgi gelmedi. Büyük ihtimalle Cemile'nin hastalığı ile ilgili önemli olaylar yaşanacak ama birkaç bölüm sonra Cemile tamamen iyileşecek ve bu durum Cemile ile Veysel arasında daha farklı, daha güçlü olayların yaşanmasını sağlayacak.
Veysel, büyük bir mücadele verecek. Cemile'nin iyileşmesi için elinden gelen her şeyi yapacak. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı izleyiciler tarafından merak edilirken, yeni bölümlerde diziden hem ayrılan oyuncuların olacağı hem de yeni karakterlerin katılacağını sizlere söylemiştik. Gönül Dağı dizimizin, geçtiğimiz sezon sonradan diziye dahil olan ve çok sayıda yeni olayın yaşanmasına sebep olan Süleyman Kaya karakteri, önümüzdeki bölümlerde diziden ayrılıyor. Evet, Süleyman Kaya karakterini Erdal Özyağcılar canlandırıyordu. Geçtiğimiz sezon sonradan diziye dahil olmuş ve gelmesiyle birlikte çok farklı olayların yaşanmasına sebep olmuştu. Bu sezon, yani altıncı sezonda ise Süleyman Kaya'nın çocukları diziye dahil olmuş ve çok kötü olayların yaşanmasına sebep olmuştu. Şimdi, yeni bölümlerde dizimizde çok önemli bir ayrılık gerçekleşecek ve Süleyman Kaya karakteri dizimize kesin olarak veda edecek. Karakterin diziye nasıl veda edeceği ise henüz belli olmadı. Gönül Dağı dizimizin altıncı sezonu başladıktan sonra her bölümün ardından izleyiciler Ramazan karakterinin diziye geri dönüp dönmeyeceğini merak etmeye başlıyorlar. Ramazan karakteri beşinci sezonun final sahnesinde diziye veda etmiş ve Almanya'ya gitmişti. Ramazan'ın Almanya'dan Gedelli kasabasına geri dönüp dönmeyeceği veya dizinin kadrosunda tekrardan olup olmayacağı izleyiciler tarafından büyük bir merak konusu olmuştu. Bununla ilgili de maalesef kesin bilgi geldi. Ramazan karakterini canlandıran Cihat Süvarioğlu kesin olarak Gönül Dağı dizisine geri dönmeyecek. Cihat Süvarioğlu yeni başlayacak olan Sevdiğim Sensin dizisinde Tahir karakterini canlandıracak. Yani başka bir diziyle anlaştığından dolayı oyuncu kesin olarak Gönül Dağı dizisine katılmayacaktır. Ama belki sezon sonuna doğru sürpriz bir gelişme gerçekleşirse Ramazan bir ihtimal diziye geri dönebilir. Esra ile Çetin karşılaşmasından sonra bu ikili arasında çok farklı olayların yaşanacağını geçtiğimiz analiz videolarımızda sizlere söylemiştik. Esra'nın Çetin'i kurtarması ve Esra'nın Çetin'e karşı o davranışı, Çetin'in hayatında yeni bir dönüm noktası oluşturacak ve yeni bölümlerde Çetin tamamen değişmeye başlayacak. Bu olay ikiliyi birbirlerine yakınlaştıracak. Ama Kadir, Kadir bu olayı gördükten sonra onun için üzücü olaylar gerçekleşecek. Kadir her fırsatta Çetin'e karşı gelmek isteyecek ama Esra, Çetin'e karşı yeni bölümlerde farklı duygular besleyecek. İkili arasında farklı olaylar yaşanacak ama dizimizin ilerleyen bölümlerinde asıl güzel olaylar Esra ve Kadir arasında yaşanacaktır. Gönül Dağı dizimizin yeni bölümlerinde Taylan ve Leyla'nın yapacağı o kötülüklerden sonra Taner ve sevdikleri yine zor durumlara düşecekler. Özellikle de Leyla ve Selma arasındaki o kötü olaylar dizinin gidişatını çok farklı bir tarafa çekecek. Leyla yeni bölümlerde Selma'yı tuzağa düşürecek ve Selma büyük bir kaza geçirecek. Bu kaza sonucunda Selma'nın ölüp ölmeyeceği merak konusu olacak. Ve Taner her fırsatta sevdiklerini korumak isteyecek ama Selma'nın başına gelecek bu olaylar bardağı taşıran son damla olacak. Ve bu süreçte Taner hem Taylan'ın hem de Leyla'nın karşısına dikilecek. Bu ve buna benzer daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açıp ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.